Soner Yalçın. Dünür milisleri. Paramiliter. Diğer adıyla kontrgerilla. Devlet tarafından desteklenen gönüllülerden oluşan yarı askeri güç demektir. Devletin resmi anlamda müdahale etmek istemediği durumlarda öne sürdüğü silahlı gruplardır. Bu nedenle devlet desteği hep örtülüdür. Kamuoyuna haklı tepki üzerine kendiliğinden toplanmış sivil toplum örgütü gibi tanıtılır, gösterilir. Oysa lidere ölümüne bağlı bu faşist paramiliter yapıların yaptıkları ve toplumda yarattıkları psikolojik etki korkutucudur. Örnekleri çoktur. İtalya'nın kara gömleklileri, Almanya'nın kahverengi gömleklileri, Meksika'nın altın gömleklileri, Arjantin'in takuaraları, Kolombiya'nın parakosları, İspanya'nın falanjistleri, Sırpların çetnikleri, Romanya'nın demir muhafızları. En yakınımızdan örnek vereyim. Tarih beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Sürgündeki Hümeyni İran'a döndükten üç ay sonra sapkın hareketlerin önlenmesi için gönüllü milis hareketi Devrim Muhafızlarını, Pastaran'ı kurdu. Sadece Ayetullah'tan emir alan Pastaranlar zamanla çok büyüdü. Örneğin alt birimi Besik, resmi dini törenleri organize etme, ahlak polisliği yapma ve muhalif toplantıların bastırılması gibi faaliyetlerde bulunuyor. Uğur Mumcu ve diğer suikastleri gerçekleştirdiği iddia edilen Kudüs Gücü de devrim muhafızlarının yurt dışı özel harekat birimidir. Bu işlerin parasal yönünü de atlamamak lazım. Devrim muhafızları bugün İran Milli Petrol Şirketi ve İmam Rıza Fonu'ndan sonra İran'ın en zengin üçüncü kurumudur. Gelelim bu tehlikeli konuya neden girdiğimize. Kıskandı mı nedir? Adı Orhan Uzuner, İnşaat mühendisi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma A Ş'de mühendis olarak görev yaparken ayrıldı. Uspa İnşaat, Betra İnşaat gibi şirketlerle ortaklığı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünürü. Kızı Reyyan, Bilal Erdoğan'la evli. Medyada görünmekten pek hoşlanmayan Orhan Uzuner üç gündür gündemde. on beş Temmuz FETÖ darbesinin istihbaratını Erdoğan'a haber veren enişte Ziya İlgen'i mi kıskandı bilinmez, yeni darbeler olmasın diye kolları sıvadı. Cumhurbaşkanına yönelik tehlike karşısında neler yapılabileceğine ilişkin fikir üretilip gönüllüler tarafından oluşturulan bir yapı kurdu.
Bu oluşumun platform üyeleri internet üzerinden konuşulacak Zello adlı programı kullanacaktı. Dünür Uzuner Hürriyet gazetesine şöyle dedi. Önce grup kendi arasında, sonra WhatsApp, Zello ve radyo yoluyla halka ulaşabilecek. Şu an beş yüz kişiyiz ama bizim altımızda da farklı gruplar var. Karasal radyoda kurmayı düşünüyoruz. Keza insansız hava aracı, drone ve telsiz kullanacaklarını söyledi. Fakat Dünür Uzuner'in kimi platform üyelerine yaptığı konuşmanın videosundaki şu sözü tartışma konusu oldu. Haberleşme için en küçük cihazımız düdük. Arabamda megafon var. Gerektiği zaman kullanacağımız silah var. Böyle hazırlıkları yapmamız lazım. Uzuner silah değil siren dediğini iddia ediyor ama videoda ne dediği açık. Silah diyor. Dil sürçmesi diyelim. Ancak dün Uzuner dedi ki, kesinlikle sokağa inmek yok. Kötü bir olayda insanları sokağa çıkarmak var. Kötü olay ne? Kime göre kötü? Kime göre iyi? Bunlar göreceli değil mi? Evet, on beş Temmuz darbe girişimi kötü. Başka? Örneğin Erdoğan İstanbul'daki göstericilere elindeki pompalı tüfekle ateş eden kişi hakkında şöyle demişti. Eğer siz vatandaşın mağazasının camlarını indirirseniz, hayatına kastederseniz, hayatına kastettiğiniz vatandaş kalkıp da eğer elinde böyle bir tedbiri, böyle bir imkanı varsa o da kendisini savunma yoluna gidecektir. Bu tür yollara bu bir sevktir. Keza A K P'nin göstericilere palayla saldıran kişiye sahip çıktığını da biliyoruz. Keza danışmanların Soma'da madenci tekmelediğini de gördük. Keza üç A K P üyesinin Ahmet Hakan'ı dövdüğüne şahit olduk. Evet, kötü olay görecelidir. Dünür Uzuner evde zor tutulan yüzde elliyi milis güç haline mi dönüştürmek istiyor? Belki iyi niyetli olabilir ama farklı değerlendirilecek sözleri kastı aşmaktadır. Bir hukuk devletinde kafası esen herkes telsizlerle, dronlarla vesaire örgütlenemez. Hele o silah sözü filan kabul edilemez. Bir tür paramiliter yeşil gömlekliler doğumuna neden olacağı şüphesi bile toplumda kaygıya sebep olacaktır. Ayrıca Erdoğan'ın dünürü MİT'e, T S K'ya, emniyete güvenmiyor mu? Erdoğan'ın yine kandırılabileceğini mi düşünüyor? Yoksa bizler mi safız? Varlık fonu denilerek oluşturulan paralel hazineden sonra bir de gerçekten paramiliter paralel ordu mu kuruluyor? Yoksa devlet yok, parti var diyorduk. Artık ne devlet ne parti, sadece aile var demeliyiz.
Bakınız, İran Devrim Muhafızları sadece muhalif gösterileri bastırmakla, ahlak dışı görüntülere değnek cezası vermekle kalmadı. Zamanla hava, kara, deniz kuvvetleri içinde ayrı bir birim olarak yer aldı. Örneğin stratejik füze gücü devrim muhafızlarına aittir. Uzatmayayım, derim ki Dünür Uzuner tehlikeli sulara girmektedir. Kuracağı milis yapı zamanla başına iş açar. Kontrol edemez, denetleyemez. Bunlar ülkeye bela olur. otuz yıldır bu tür yapıları haber yapan bir gazeteci olarak Dünür Uzuner'e hemen bu çocukça girişimden vazgeçmesini öneririm. Soner Yalçın.